Soldan yukarı kaçıyor.
Of. Vay canlarım benim.
Böyle.
Patlattım tank. Yer söyleyeceğim ama. F'de mi E'de mi?
Arada geziyor, arada. Vadide geziyorlar. Adam vuramadık ya, böyle bir şey yok.
Ay.
Öldü kanki.
Adamsın. Arkan önünde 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 bir tane de. Oy.
Yakında. Ya böyle bir
Al işte beni uçak vuruyor, şaka mı ya?
Tam uçağı düşür. <laughs> Uçağı düşürdü.
alay orada, alay orada. Altta. Ya bir sabit dur be adam.
Öyle koşuyor.
Adama bak ya.
Ona ben bir hit vurdum.
Durmuyor lan adam. Köprüyü temizliyorum. Bir kişi daha aldım köprüden.
Aa, tam arkaladım, arkamdan çıktı geldi beni vurdu.
Oo, çok güzel vurdum.
Adam şeyin arkasına geçti o.
Ya ananı sikeyim ya.
Köprünün altına geçti hepsi. Alt kata geçti. Ha.
Tamam dur, ben arkalarından dolaşacağım.
İşaretlediğim yere bak. Adamı vur işte salak, neyi bekliyorsun?
Headshot attım birine.
Davut hemen önünde şeyin arkasına. Ha, burada bak işaretlediğim yerde. Şunun arkasında ha, sol sağında. Bir tane de adam var bak. İki kişi var burada sağda. İki kişi de şurada bak. Köprüye gir köprüye. Köprüde 5 kişi var.
Bir tane daha var burada ya. 100. Pingim hiç düşmüyor tamam.